Şuna bak, oğlunun yaptıkları. Bunları onun dolabında buldum.
Anne, baba, ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Bu dergileri dolabıma kimin koyduğunu bilmiyorum.
Ne? Aman tanrım, ne yalancı ama. Aptal mı sanıyorsunuz? Oğlunuzun Shehernaz'la ilişkisi olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Neden numara yapıyorsunuz? Tamam, yeter. Söyle bana, o kızın Hina'nın düğününde ne işi vardı?
Onu düğüne Hina çağırdı, Şeri çağırmadı ki.
Ah, <laughs> sana inanıyorum. Hina çağırdı, Şeri çağırmadı. Pekala, o zaman söyle bana, senin suçlu oğlun neden sürekli o kızın peşindeydi, ha? Söylesene.
Ne diyorsun sen Sara? Onu gereksiz yere suçlamana hiç gerek yok. Oğlumun o kızla, Shehernaz'la hiçbir ilişkisi yok. Dürüst olmak gerekirse o kız karaktersizin tekiydi.
<laughs> Senin bir suçun yok. Bir anne için çocukları asla yanlış yapmaz. Ama gerçeği biliyor musun? Oğlun onun videolarını sızdırdı ve bu yüzden üniversiteden uzaklaştırıldı. O kız karaktersiz değil, senin oğlun karaktersiz.
Kapa çeneni. Yeterince konuştun.
Daha yeni başladım. Ve peki ne düşünüyorsun? Oğlun Amerika'da çok uluslu bir şirkette mi çalışıyor?
Sara yeter artık, kes sesini.
Sessiz ol. <laughs> Üniversiteden terk bir çocuk Amerika'da nasıl iş bulabilir? Oğlunuz babamın parasıyla yaşıyor. Oğlunuzun her şeyi, hatta giydiği kıyafetleri bile babam tarafından verildi. Şimdi beni anlıyor musunuz? Duydunuz mu dediklerimi?
Şeri!
Bu ne cüret! Senin gibi bir alçakla evlenmek hayatımın en büyük hatasıydı. Ama sorun değil. Bu hatayı ben yaptım. Yine kendim düzelteceğim. Sen bana tokat atmadın. Kaderine tokat attın.
Sara canım.
Artık sizinle babam konuşacak. Ben kimseyle konuşmak istemiyorum. Oğlunuzu bu şekilde bırakmayacağım. Boşanma davası açılır açılmaz <laughs> nafaka için parayı ayarla. Duydun mu beni? Eğer seninle bütün aileni sokağa atmazsan benim adım da Sara Mehroz değil.
Oh. Aman tanrım, ne yaptı bu oğlan?
Sara? Ne oldu canım?
<laughs> Baba.
Neden ağlıyorsun? Her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil. Bana iyi davranmadılar. Hiçbir şey yolunda değil.
Ne oldu? Ne oldu babasının bir tanesi? Sen iyi misin?
Şeri gerçek yüzünü gösterdi baba. Ben o adamla bir dakika bile yaşamak istemiyorum.
Ama ne oldu kızım? Şeri ile kavga mı ettiniz? Eğer öyleyse onunla mutlaka konuşacağım. Hiç merak etme.
O ucuz adamla konuşmayacaksın. Onunla konuşacak biri varsa o da avukatımız olacak. Bu kadar.
Bak canım, şimdi gerçekten endişelenmeye başladım. Anlatır mısın? Ne oldu da işler bu kadar ciddileşti? Lütfen anlat bana.
Duymak mı istiyorsun? Anlatayım sana. Şeri ve ailesi çok ucuz ve açgözlü insanlar. Ben böyle insanlarla yaşayamam. Boşanmak istiyorum. Duydun mu? Boşanmak istiyorum.
Ne diyorsun canım? Bak, şu anda sinirlisin. Bence geri gelmelisin. Bu konuyu sakince konuşabiliriz.
Ben kızgın değilim. Ve bu konu hakkında daha fazla konuşmak bile istemiyorum.
Tamam canım, sadece rahatla, rahatla. Her şey senin istediğin gibi olacak canım.
Ben geri geliyorum.
Tamam.
Kız gitti ve bu salak arkasından bakmaya devam etti.
Başka ne istiyorsun? Ona yalvaracak mıydım? Ayağına mı kapanacaktım? Ya durmazsa o zaman?
Oho. Mugal, Sara'nın ayrılmaya karar verdiğini biliyorsun artık. En iyisi bence bu. Oğlum özgürlüğüne kavuştu. Onu orada evlendirdikten sonra aylarca çocuğumun yüzünü göremedim bile. Bu ne şimdi? Evlendikten hemen sonra çocuğumu alıp Amerika'ya götürüverdiler. Hiç bize sormadan.
Vay, vay. Oğlun yetmedi bir de sen mi başladın Sabahat Hanım? Senin işe yaramaz oğlun Amerika'da hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey hem de. Doğru dürüst duymadın galiba. Şimdiye kadar kayınpederinin kazancıyla geçiniyormuş. Zerre utanması yok bu çocuğun. Karından para istemeden önce neden kendini öldürmedin ha? Gelinden para isteyeceğine dilenci olsaydın daha iyiydi.
Allah korusun, benim oğlum neden dilenci olsun? Tanrı'nın yardımıyla her şeyimiz var. Her şeyimiz ona ait.
Hiç de değil. Ona bir kuruş bile vermeyeceğim. Başımıza ne geliyorsa onun yüzünden geliyor hep. Amerika'da boşanma davası açacak ve sonra nafaka talep edecek. Eğer bunu ödemek zorunda kalırsak elimizde hiçbir şey kalmayacak bizim. Şu anda onu evden kovmak istiyorum. O bütün ailemize saygısızlık yaptı. Yerin dibine soktu.
Canım, gel buraya. Hadi gel yanıma. Merak etme. Mugal şu anda çok kızgın. Her şeyi ona bırak. O halleder. Hiç merak etme yavrum. Sen kendi sağlığına bak.